Geçici görevlendirme sosyal güvenlik mevzuatında geçerli bir şeydir. İlla geçici görevlendirmenin yazılı olması şart değildir. Mesela benim yanımda çalışan bir işçi, komşumun şantiyesinde üç beş günlük elektrik işi varsa ve ben ona hadi git oraya şimdi üç beş gün orada çalış dediysem bu geçici bir iş, geçici bir görevlendirmedir. Yazılı olması şart değildir. Evet ben gönderdim demem işveren için yeterlidir. Olayın oluşumunda kim kusurluysa o kusur oranına göre Sosyal Güvenlik Kurumu ilgili kişilere rücu eder. Tabii işçinin asıl işvereni ben göründüm ama kaza geçirdiği şantiye başka birine ait olduğu için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşısında genelde ben olacağım. Ama o şantiyede geçirdiği iş kazası sebebiyle üçüncü bir kişi, o şantiyenin sahibi, o şantiyenin görevlileri de üçüncü kişi sıfatıyla tabii ki Sosyal Güvenlik Kurumu karşısında sorumlu olma durumları da vardır.